Hello Zeynep T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz biliyor musunuz? Bir dakika göstereyim. Dının. Ne bu? Daire, üçgen, kare. Yani anladınız siz. Beş taş oynuyoruz Squid Game taşlarıyla. Ben beş taş oynayacağız. Şöyle kabı var. Nereden aldım diye sorarsanız arkadaşıma Sultanbeyli'nden aldı. altmış T L'ye. Siz de alabilirsiniz. Bir tane uçtu. Bakın bir kare var. Bir yeşil var. Bir yok. Bir kare mor gibi bir şey var. Üçgen yeşil, üçgen sarı, daire mavi, daire kırmızı var. Bora bora Fenerbahçe olmuş. Aferin ona. Evet, bugün beş taş oynuyoruz. Ben iyi oynuyorum ama şimdi kamera açtım da biraz bir korkarım. <laughs> Yani bir endişelenmem var. Ya korkmam da böyle sanki biri beni izliyor bir şey oluyorum. Stres. Evet, beş taşımız burada. Hepsini ve attık gitti. Bana en yakın bu geldi. Ben o yüzden bunu alıyorum. Bu taşlarımızı siz göremiyorsunuz değil mi? Şöyle dursun. Ben attım artık. Haydi bismillah. Sen abi çıksana ya. Kafana geliyor, oynayamıyorum.
Yeşil yeşil kırmızı.
Evet. Gördüğünüz gibi. Bu elime koyayım yine. Annene çok şey attım ya. Sana getir onu. O koltuğun altından gibi ama getir. Ana. Getir hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar bekliyor. Ya ikisini aldım ama havadakini alamadım. Nerede burada? Alamıyorum. Nerede? Ha. Evet aldık. Şimdi tekrar atıyorum. Hiç ikili olmasını bekleyemem. Tekli.
Ben de tutuyorum.
Aa, elime. Sena getir onu. Kırmızıyı. Onu da getir. <laughs> İşeniyorum ben almam. Aa bu arada kimler oruç tutuyor? Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Öbürsü nerede?
Şurada. Ver onu bana. Ver onu. Oynayayım bari arkadaşlar. Böyle durmasın. Evet. Gördüğünüz gibi dördünü de aldık. Yani ben beş taş prosuyum. Ama arkadaşlar en zoru şurada tutup atmak yapsam. Aslında burada tutsam iyi. Yakalamayı yani yapabilirim az çok. Sarı taşımızı buraya koyduk. Görüyorsunuz da böyle. Evet, onu da aldık tekrar. Şimdi üçüncü oynayayım, sonra atmayacağız artık. Bence hiç elimde durmayacak ama olsun. Ya alamadım beni. Git al onu.
Hadi getireyim.
Hızlı geç. Arkadaşlar önümde taşları siz göremiyorsunuz. Ben size göstermek istiyorum. At hemen bir yere. Attığı yerde maşallah. Bir metre uzakta. Çok da dibime koymasam mı Sena? Evet, gördüğünüz gibi dört tanesini aldık. Mor mavi bekliyoruz. Evet. Hepsini aldık. Hadi dördüncüyü de oynayayım. Beş taşla beş kere oynayayım. Dördüncü.
Çatma yarım kaşlarına içi el. Gitar. Çok havaya atıyorum ama. Sinirim bozuldu. Ver. En baştan hocam sarıyı da getir. Sarıyı da getir bak. Sarı sarının orada hızlı. Hızlı. E sen hızlı getirsene. Ya döveceğim ben bunu. Çok yavaş getiriyor.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun.
İkiye aldım ama onu alamadım. Aa, elime vurdum. Ben alırım bu sefer, sen alma. Bu almasın. Yeter ki. Ya bir dur şurada.
Ben de top oynayayım.
Anana.
Ben de birazcık içeride top oynayayım.
Git onu al, balkon oraya gitti. Ben onu alamam. Yıkın olsaydı alırım.
Balkonun içine mi girdi?
Hayır şurada görmüyorum. Ya sineklik kapalı, balkonun içine nasıl girsin? Çatma kaş. Ya! Getir be. Beşik yaptım seni. Bacağından girdi. At. Ay bak sarı, seni döverim ha. Ya bak. Lan. Ay şükür yani. Evet. Şurada beşinciyi oynayalım, bitelim.
Ben gideyim.
Çatma yarım kaşlarını çiftin elver. Sena dur. Ya da dur git. Ben alacağım. Alamıyorum. Al. Mavi kaldı. Sarı olalım. Fenerbahçe olsun diye. Böyle Fenerbahçe'li. Çatma yarim kaşlarını. Evet beşinci oynadık ve bitirdik. Heh, şimdi geldik Zorna'nın zort dediği yere. Elimde nasıl duracak? Hadi bismillah diyorum. Dedim ben elimde durmaz. Ben aslında bir taktik oynayayım. Abi çok kişi aslında eline böyle atıyor, böyle tutuyor, böyle girsin diye. Ama ben bunu böyle yapıyorum. Neden? Hepsinin burada durmasını istiyorum. Hadi ben hepsi şöyle atmışım gibi. Hop! Hepsi <laughs> elime geldi arkadaşlar. Şimdi tutacağız. Evet, iki tane tuttuk sadece. Üç tane kaçırdık. Çatma kaşlarına içim elver. Oha, burada durması gerekirken buna girdi. Aferin hoş, işimi kolaylaştırdı. Çok uzak gitti, almayacağım. Dört taşı da oynarız. <laughs> Alacağım. Bak çocuk. Arkadaşlar ben gitarım var. Neyse beş taşı bu son tur olsun. Size bir gitarımı göstereyim. Oh! Dört tanesini aldım havadaki. O da koluma gelmiş sayılır oğlum, bana ne? Şaka şaka tabii ki sayılmaz. Evet bitti oyunumuz. Şimdi beş taş şu kutumuza koyuyoruz. İlk mor, sonra yeşil, sonra sarı. Bir dakika koymuyoruz. Sonra sarı, sonra mavi, sonra da kırmızı koyacağız.
Evet. Burada beş taşımız böyle. Şimdi ben size gitarımı getiriyorum. Bekleyin. Çatma ya. Bu arada daha çalmayı bilmiyorum. Haberiniz olsun. Dım diye ses çıkarıyor gitarda. Çatma yarim kaşlarına içim el vermiyor. Haydi bismillah. Bakın gitar böyle. Boyumdan büyük, nasıl göstereyim şöyle. Böyle bakın. Gel bakayım kucağıma. Haydi. Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha gider. O hayalin gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibi esiyor. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Çatma yarim kaşlarına içim el vermiyor. Saklardı gözyaşını düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor. Üç günlük ömür elde dert tasa sığmıyor. Geliyor bir daha ateşi ben oraları tam bilmiyorum. <laughs> Evet, böyle çalıyorum gitardan. Hadi ne söyleyelim? Ne söyleyelim? Şaka şaka. Şarkısız kaldım. <laughs> Bir sürü şarkı diyorum, aklıma şarkı gelmiyor. Hadi Reynmen'den devam edelim. Madem Çatma Yarim Reynmen'in ya. Hadi renklensin söyleyeyim. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Ne aşkla gülüyor bu yüzüm, ne de ayakta durmaya gücüm yeter. Kimi kırdıysam yok özür. Olsun hallerimiz darbeder. Bu koca dünyanın bütün derdi tasası bana kalmış gibi. Sorun değil, olur arada ama e sonuçta biz de insanız değil mi? Renklensin gecelerimiz. Sevmeye biz beceremedik aşkım. Solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi Şerefine içelim bu aşkı. Ne aşkla gülüyor bu yüzün, ne de ayakta durmaya gücüm yeter. Kimi kırdıysam yok özür. Olsun hallerimiz darbeler. Bu koca dünyanın bütün derdi tasası bana kalmış gibi. E sorun değil oralarda ama e sonuçta biz de insanız değil mi? Renklensin gecelerimiz, sevmeye biz beceremedik aşkı. Solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkı. Ne aşkla gülüyor bu yüzün. Ay yeter. Söyledik işte. <laughs> Ne söyleyelim? Aklıma şarkı gelmiyor. Hadi ben söyleyeyim, siz bakalım anlayacak mısınız? Bence anlarsınız. Benim gönlüm... Bir dakika. Dur. Hadi bismillah. Benim gönlüm sarhoştu yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştu yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Evet, bugünlük provamızı da yaptık. Ah yoruldum. Başka istediğiniz şarkı var mı? Onu da söyleyebilirim. Mantıklı şarkı söylerseniz sevinirim. Bazıları mantıksız şarkı söyler de bilmiyorum. Çünkü yorumların yüzde bin benim kapalı olacak. Ee, evet, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.